Körfez Belediyesi'nden emekliye ayrılan personelle bir araya gelen Belediye Başkanı Şener Söğüt, emeklerinden dolayı teşekkür etti.
Tamam efendim.
Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Körfez Belediyesi'nden emekliye ayrılan personellerle bir araya geldi. Programa Belediye Başkanı Şener Söğüt, Başkan Yardımcıları Faruk Denli, İbrahim Çırpan ve Levent Yılmaz, birim müdürleriyle emekliye ayrılan otuz dört personel katıldı. Plaket takdim töreninde konuşan Başkan Söğüt, verilen emeklerden dolayı teşekkürlerini iletti.
Sevenlerinizle birlikte bir emeklilik hayatı yaşamayı sizlere nasip etsin inşallah. Ee, sizler tabii bizim belediye ailemizin bir parçasısınız.
Kocaeli